Değerli izleyiciler, günün önemli gelişmelerini aktarmak için ekranlarınızdayız. Kayseri'nin Hacılar ilçesinde bir ailenin tehdit edildiği görüntülerin Hürmetçi Sazlığı'nda zorbalık başlığıyla sosyal medyada paylaşılması üzerine 4 şüpheli gözaltına alındı.
Hacılar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri sosyal medya hesapları üzerinden Hürmetçi Sazlığı'nda zorbalık başlığıyla yapılan paylaşımla ilgili inceleme başlattı.
Ablama sen mi küfür ettin? Ne diye küfür ettin?
Ne küfürü lan?
Ne diye küfür ettin?
Niye?
Hayır, yaptığınız terbiyesizlik.
Satın alacağım diyorum, niye gelin?
Ben şehir dışından gelmişim buraya. Yaptığın terbiyesizlik. Senin adın ne?
Sana ne?
He? Bunların hepsini görüntüledim.
Ekipler olaya karıştığı tespit edilen 55 yaşındaki AK, 69 yaşındaki BK, 19 yaşındaki MBD ve suça sürüklenen çocuk MBD'yi tehdit, kasten yaralama, hakaret ve mala zarar verme suçlamasıyla gözaltına aldı.
Sakın yapma.
Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildikleri adliyede mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri İtfaiyesi'nin 98. kuruluş yıl dönümü ve İtfaiyecilik Haftası dolayısıyla İtfaiye Daire Başkanlığı'nı ziyaret ederek personelle bir araya geldi.
Başkan Büyükkılıç'ı itfaiyeye gelişinde Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Türkmen ve İtfaiye Daire Başkanı Mustafa Metin Kızılkan ile personel karşıladı. İtfaiye ekiplerinin gece gündüz demeden fedakarca çalıştıklarını vurgulayan Büyükkılıç, personelin itfaiyecilik haftasını ve Kayseri İtfaiyesi'nin 98. kuruluş yıl dönümünü kutladı. İtfaiye erlerini yüz akımız diye nitelendiren Büyükkılıç şunları kaydetti.
Her zaman başımız sıkıştığında gerek şehrimizde gerekse diğer şehirlerde yapmış olduğunuz çalışmalarıyla takdir toplayan kardeşlerimizsiniz, mesai arkadaşlarımızsınız.
Başkan Büyükkılıç aralarına yeni katılan personel ile teşkilatın daha da güçlendiğini vurgulayarak sözlerini şöyle sürdürdü.
Biz de yeni dönemde aldığımız yeni ekiple birlikte itfaiyemizi güçlendirmek suretiyle daha dinamik bir şekilde şehrimize ya da başka yerlerde hizmete inşallah devam diyoruz. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun, gününüz hayır olsun, haftanız kutlu olsun. Daha nice yıllara, haftalara diye de buradan dua ediyorum. Her birinizin alnından öpüyor. Yaptığınız çalışmalardan dolayı takdir ediyor, tebrik ediyorum.
Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde hafif ticari aracın çarptığı yaya hayatını kaybetti.
21 yaşındaki MK idaresindeki 38 UK 061 plakalı hafif ticari araç, Keykubat Mahallesi Osman Kavuncu Bulvarı'nda yolun karşısına geçmeye çalışan SD'ye çarptı. İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. İncelemede SD'nin yaşamını yitirdiği belirlendi. Sürücü polis ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'ın ekim ve hasadına katıldığı aspir bitkisinden elde edilen yağ ilçedeki vatandaşlara ücretsiz dağıtılıyor. Sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerinden birini sergilediklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar, hizmetlerinin Türkiye'ye örnek teşkil ettiğini ifade etti.
Başkan Çolak Bayraktar, Dosteli projesi kapsamında ihtiyaç sahibi vatandaşlara alışveriş imkanı sunan ve paranın geçmediği Dost Market'te raflarda yerini alan aspir yağlarının hediye olarak dağıtıldığını söyledi. İnsanı merkez alan hizmet odaklı belediyecilik anlayışıyla çalıştıklarını ve ihtiyaç duyulan her alanda vatandaşların yanında olduklarını vurgulayan Çolak Bayraktar şunları kaydetti.
Arkamda görmüş olduğunuz aspir yağları bizim ürünlerini ektiğimiz, hasat etmiş olduğumuz aspirlerin nihayetinde yağ olarak üretilmesi ve paketlenmesiyle birlikte kendi tarlamızda, kendi personelimizde ekmiş olduğumuz aspir yağlarımızın ve bugün nihayetinde de görmüş olduğunuz ürüne dönüşmüş olan aspir yağları vatandaşlarımıza bizim personelimiz tarafından ulaştırılmış olacak. Kendi kendine yetebilen belediye her alanda, altyapıda, üst yapıda, ulaşımda her bir noktada kendine yetebilen belediye olabilmenin bir örneğinde sosyal hizmetlerde. Kendi yetiştirmiş olduğumuz ürünlerimizle nihayetinde aspir yağı olarak paketlenmiş olarak bu ürünler de sosyal hizmetler birimimiz tarafından vatandaşlarımıza ulaştırılmış olacak. Sağlıkla iyi günlerde tüketmeleri nasip olsun.
Başkan Çolak Bayraktar, halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla hareket ettiklerini ve vatandaşlara gıda başta olmak üzere birçok konuda yardımcı olmaya devam edeceklerini sözlerine ekledi.
Kayseri'de plaka tanıma sistemi kayıtlarının incelenmesiyle yakalanan iki hırsızlık zanlısı tutuklandı.
İl Emniyet Müdürlüğü Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri, otomobil ve motosiklet hırsızlığı suçlarından 30 kaydı bulunan 33 yaşındaki HK ile 25 kaydı olan 20 yaşındaki KS'nin yakalanabilmesi için çalışma başlattı. Bu kapsamda 12 noktadan alınan plaka tanıma sistemi kayıtlarını inceleyen ekipler, iki zanlıyı bulundukları adreslerde gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen HK ile KS, çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı. Çalıntı olduğu tespit edilen araçlar sahiplerine teslim edildi.
Melikgazi Belediyesi'nin Gülük Mahallesi'nde hayata geçireceği çok amaçlı sosyal tesisin yapım çalışmalarında sona geliniyor.
İçerisinde akıl küpü kütüphanesi, melmek atölyeleri, kafeterya, fitness ve kreş bulunan Gülük Sosyal Tesisi mahallede büyük bir ihtiyacı karşılayacak. Melikgazi'de vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayacak birbirinden farklı hizmetleri hayata geçiren Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu şunları kaydetti. Melikgazi'mizde her mahallemize sağladığımız hizmetlerimize her geçen gün yenilerini ekleyerek devam ediyoruz. Gülük mahallemizde içerisinde akıl küpü kütüphanesi ve ikinci bahar evi, melmek atölyeleri, kafeterya, fitness ve kreşin bulunduğu sosyal tesis çalışmalarımızda sona geliyoruz. Gülük sosyal tesisimizde kreş olacak, üst katlarda da melmek eğitimlerinin verileceği sınıflar ve kütüphanenin olduğu çok güzel bir merkez olacak. Sosyal tesise gelen kadınlar çocuklarını gönül rahatlığıyla kreşimize bırakıp sporuna veya kursuna gidebilecekler. Her yaştan vatandaşımıza hitap edecek çok amaçlı tesisimizle bölgenin ihtiyacını karşılamış olacağız. Gülük Sosyal Tesisimizde eğitim, spor, kültür ve sosyal faaliyetler iç içe olacak. Sosyal tesisimizin yapım aşamasında sona yaklaştık. Tefrişat ve çevre düzenlemelerimizin ardından inşallah açılışını birlikte yapacağız. Melikgazi'mize değer katacak projelerimizi çalışma azmi ve hizmet aşkıyla hayata geçireceğiz. Gülük mahallemize ve Melikgazi'mize hayırlı olsun dedi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin spor alanındaki öncü kuruluşu Spor AŞ'nin güz dönemi spor okulu kayıtları başladı.
Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ Başkan Memduh Büyükkılıç'ın talimatları doğrultusunda çocuklar başta olmak üzere kentte yaşayan tüm vatandaşlara sporu sevdirmek ve sporu hayatın ayrılmaz bir parçası haline getirmek amacıyla hizmetlerini kesintisiz sürdürüyor. Vatandaşların sağlıklı bir yaşam sürmelerine katkı sunmanın yanı sıra ülke sporuna profesyonel sporcular kazandıran Spor AŞ, güz dönemi spor okulu için başvuruları almaya başladı. Tam donanımlı 14 spor tesisinde 29 Ekim 2024'te başlayacak güz dönemi spor okulu 1 Aralık 2024 tarihinde sona erecek ve katılımcılara 13 farklı branşta eğitim verilecek. Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ'de spor okulu ücreti aylık 500 TL, yetişkin kursu aylık 850 TL ve tenis yetişkin kurs ücreti de aylık 1000 TL olarak belirlendi. Detaylı bilgi almak ve kayıt olmak isteyenler www.sporaskayseri.com.tr adresi üzerinden işlemlerini gerçekleştirebilecek.
Talas Belediyesi'nin atıkların çevre ve insan sağlığına zarar vermesini önlemek ve ekonomiye kazandırmak amacıyla başlattığı bitkisel atık yağ toplama kampanyası sürüyor. Kampanyaya katılımı teşvik etmek amacıyla atık yağlarını teslim edenlere çeşitli hediyeler veriliyor.
Talas Belediyesi çevreyi korumak ve toplumda çevre bilincini geliştirmek amacıyla ilçedeki site, bina ve işletmelere bitkisel atık yağ biriktirme bidonları dağıttı. Dağıtılan bidonlara bina görevlileri öncülüğünde biriktirilen atık bitkisel yağlar 0542 897 83 82 numaralı telefona bilgi verilmesi halinde belirtilen adresten teslim alınıyor ve çeşitli hediyeler veriliyor. Toplanan atık yağı belediye ekiplerine teslim eden bina görevlisi Ramazan Serbest, çevreyi korumaya yardımcı olduklarını belirterek 1 litre yağ 1 milyon litre suyu kirletiyormuş. Bizler de vatandaş olarak belediyemizin bu kampanyasına destek olmaya devam edeceğiz diye konuştu. Bina görevlisi Erhan Ata ise toplanan atık yağların kanalizasyona dökülmemesinin önemine dikkati çekerek sularımız kirlenmiyor, Talas Belediyesi'ne kampanya için teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Kampanya kapsamında 5 litre atık yağ biriktirene 1 litre bulaşık deterjanı, 10 litre atık yağ biriktirene 1 litre bitkisel yağ, 15 litre atık yağı biriktirene 1 paket fotokopi kağıdı, 20 litre atık yağ biriktirene 3 adet mikrofiber temizlik bezi ve 25 litre atık yağı biriktirene 5 litre yüzey temizleyici hediye ediliyor.
Sevgili izleyiciler, haber bültenimize sporla devam ediyoruz. Süper Lig'de mücadele eden Kayserispor, Beşiktaş maçındaki kötü ve çirkin tezahürat ile saha olayları nedeniyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi.
Türkiye Futbol Federasyonu disiplin sevklerini açıklarken Süper Lig ekiplerinden Kayserispor'da kurula sevk edilen takımlar arasında yer aldı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada Kayserispor Kulübü 30 Eylül 2024 tarihinde oynanan Kayserispor Beşiktaş müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 53. maddesi uyarınca, saha olayları nedeniyle de Futbol Disiplin Talimatı'nın 52. maddesi uyarınca Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu sevkine karar verilmiştir denildi.
Ayrıca Süper Lig'den Galatasaray, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Beşiktaş ve Gaziantep FK kulüpleri de Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi.
Trendyol Süper Lig ekiplerinden Bellona Kayserispor son 10 sezonda 18 ayrı teknik direktörle 20 kez görev değişikliğine gitti.
Teknik direktör açısından yüzü gülmeyen ekiplerden Kayserispor, Süper Lig'in 7. haftasında sahasında 3-0 kaybettiği Beşiktaş maçının ardından Burak Yılmaz'ın istifa etmesiyle son 10 sezonda 20. kez bir teknik adamla yollarını ayırmak durumunda kaldı. Geçen sezonun 23. haftasındaki Antalyaspor maçı öncesi Sarı Kırmızılıların başına geçen Yılmaz, 6'sı bu sezon olmak üzere 22'lik müsabakasında sadece 3 kez galibiyet sevinci yaşadı. Yılmaz yönetimindeki Kayserispor bu sezon 6 maçta henüz 3 puanla tanışamazken 3 galibiyet ve 3 beraberlikle puan sıralamasında 17. sıraya kadar geriledi. Ligin 2015-2016 sezonunda Tolunay Kafkas'la anlaşılmasıyla başlayan süreçte Sarı Kırmızılı ekip, Hikmet Karaman ve Samet Aybaba ile iki kez olmak üzere toplam 18 farklı teknik adamla çalıştı. Kayseri ekibinde Kafkas'ın ardından sırasıyla Hakan Kutlu, Sergen Yalçın, Mesut Bakkal, Marius Sumudica, Ertuğrul Sağlam, Hikmet Karaman, Samet Aybaba, Bülent Uygun, Robert Prosenki, Bayram Bektaş, Dan Petrusçu, Uğur Kulaksız, Hamza Hamzaoğlu, Yalçın Koşukavak, Çağdaş Atan, Recep Uçar ve son olarak Burak Yılmaz görev yaptı. Deneyimli isimler Hikmet Karaman, Mesut Bakkal, Bülent Uygun, Sergen Yalçın ve Samet Aybaba ile de uzun süre çalışamayan Kayserispor, ligde en çok teknik direktör değiştiren kulüpler arasına girdi. Sarı Kırmızılı ekip bu sürede daha önce takımı üst sıralara taşıma başarısı gösteren Ertuğrul Sağlam ve Robert gibi isimlerle de başarı sağlayamadı. Bu dönem Kayserispor'u çalıştıran teknik direktörler arasında en uzun süre görevde kalan isim 432 günle Çağdaş Atan oldu. Atan yönetimdeki Sarı Kırmızılı ekip 43 resmi maçta 18 galibiyet, 8 beraberlik ve 17 mağlubiyet aldı. Kayseri ekibinde de bu periyodun en kısa süre görevde kalan ismi ise Samet Aybaba oldu. Aybaba'nın 2019-2020 sezonundaki görev süresi 18 günde sonlandı. Bu süreçte sarı kırmızılı takımla iki resmi maça çıkan tecrübeli çalıştırıcı bir galibiyet ve bir beraberlik elde etti. Kayserispor'da bir sezonda en fazla teknik direktör değişimi 2020-2021'de yaşandı. 2020-2021'de 5 teknik direktör değiştiren Sarı Kırmızılılar, Bayram Bektaş'la başlayan sezonda Dan Petrescu, Uğur Kulaksız, Hamza Hamzaoğlu ve Yalçın Koşukavak'la çalıştı. Kayserispor son 10 sezonda maç başına en büyük puan ortalamasını Mesut Bakkal döneminde yakaladı. Deneyimli teknik adam Bakkal 6 resmi maçta aldığı 3 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyetle maç başı 1,83 puan ortalamasına ulaştı. Bu periyotta görev yapan teknik direktörlerden Uğur Kulaksız 1,50, Hikmet Karaman 1,48, Çağdaş Atan 1,44 ve Recep Uçar 1,38'lik puan ortalaması yakaladı.
Türkiye 3. Lig ekiplerinden Erciyes 38 Futbol Kulübü antrenörü Uğur Kulaksız, Denizli Spor maçında galibiyeti kaçırdıklarını belirterek iyi yoldayız, biraz daha zamana ihtiyacımız var dedi.
Türkiye 3. Lig 4. grupta mücadele eden Erciyes 38 Futbol Kulübü sahasında oynadığı Denizli Spor maçından 2-2 eşitlikle ayrıldı. Müsabakayı uzun süre 2-0 önde götüren ancak son dakikalarda 2 gol yiyen Erciyes 38 FK'da kaçan galibiyetin üzüntüsü yaşanıyor. Antrenör Uğur Kulaksız maç sonrası yaptığı değerlendirmede, "Duran top çalıştık. Rakibin en etkili alanı buydu. Çalışmamıza rağmen son dakikalarda yaptığımız hatalardan ötürü galibiyeti kaçırdık. Kazanmayı çok istedik, çok da yakındık ama başaramadık. Bizden istenileni biliyoruz ve bunu vereceğiz. Camiamız emin olsun, iyi yoldayız. Zamana ihtiyacımız var. Biraz daha sabır göstermelerini istiyorum" ifadelerini kullandı. Mavi Siyahlılar 4 maçta topladığı 5 puanla ligin 9. sırasında bulunuyor. Erciyes 38 Futbol Kulübü ligin 5. haftasında deplasmanda Mardin 1969 Spor ile karşılaşacak.
Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemler belli oldu.
Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'ndan yapılan açıklamaya göre ligin 8. haftasında görev alacak hakemler şunlar. 4 Ekim Cuma 20 Çaykur Rizespor Antalyaspor Burak Pakkan. 5 Ekim Cumartesi 13.30 Kasımpaşa Sipay Bodrum FK Direnç Tunusluoğlu. 16 Göztepe Net Global Sivasspor Ali Şansalan. 19 Rams Başakşehir Bellona Kayserispor Yasin Kol. 19 Atakaş Hatayspor Trabzonspor Kadir Sağlam. 6 Ekim Pazar 13.30 Tümosan Konyaspor İkas Eyüpspor Erkan Özdamar. 16 Adana Demirspor Samsunspor Alper Akarsu. 19 Galatasaray Corendon Alanyaspor Mehmet Türkmen. 19 Gaziantep FK Beşiktaş Muhammed Ali Metoğlu.
Günün önemli gelişmelerini sizler için ekranlara taşıdık. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.